Evet arkadaşlar. Kutulardan geçen aldığımız analardan bir tanesini bu kovana verdim. Bu kovanın daki arı hortum diye tabir ettiğimiz, hortumcu arı dediğimiz arıdan. Yani biriktirmiyor arkadaşlar. Sürekli yavruya gidiyor. Bizim sevdiğimiz arılardan değil. Şimdi burada yaptığım şey, arıyı bir yere topladım arkadaşlar. Böyle çerçevelerini, bakın az bir çerçevesi var. Yemliğin altı da benim çerçeve, yarım yemlik. Bir tane de ham mum verdim. Onu da şişirmiş. Arıyı bir yere topladım. Arı zaten çerçevelere sığmıyor hava sıcak olduğu için. Taşmış yani sağa sola. Ana arıyı dört çerçevenin ortasına, merkeze koydum. Bakın aralara mum örmeye başlamış arkadaşlar. Bu iyiye işaret. Ana arıyı kabul ettiğinin bir göstergesi bu. Bu kovanı ikiye böldüm arkadaşlar. Yaklaşık on çerçeve arısı vardı. Bunu ikiye bölüp kendi anasını öldürdük arkadaşlar. Artık o ana arı yani bizim istediğimiz bir ana arı değil yani. Bal biriktirmeyen bir arı arkadaşlar. Bu arı da yine bizim kendi yaptığımız bir arı değildi. Bunu zamanında geçen sene bunu babamın arılarından biri hazır bir ana arı almış dışarıdan. Güya Kafkas diye almış arkadaşlar. Bakın bizim ana arımız burada. Gayet güzel, sağlıklı bir şekilde duruyor. Ana arıyı güzel beslemişler. Hiçbir problem yok. Ana arıda hiçbir küçülme yok. Arkadaşlar ben nasıl ana arı kabul ettiriyorum? Arıyı olabildiğince sıkıştırıyorum arkadaşlar. Çerçevelerini azaltıyorum. Akabinde ana arıyı böyle kutu kalemiyle merkeze koyuyorum.
Sonra üç gün bekliyor arkadaşlar bu. Bir gün anasız bekletiyorum arıyı arkadaşlar. Bir gün anasız bekletiyorum. Sonra ana arıyı koyuyorum bir sonraki gün. Yumurtalı çerçevelerin arını alıyorum arkadaşlar. Diğer arılara veriyorum. Yumurtasız çerçeve bırakıyorum arıya. Daha bir işim garanti olsun diye. Çünkü bazı arı kendi yumurtasına gitmek istiyor. Her ne olursa olsun. Yani anayı kabullenme süreci biraz daha uzuyor bazı arıda. O yüzden şimdi bakın meme yapmış arkadaşlar. Kapatmış hatta bu memeyi. Bunları da kesiyorum. Ana arıyı verirken bir meme temizliği yapmıştım fakat yine meme yapmış. Bayağı da bir meme yapmış gene. Bu memeleri arkadaşlar kesiyoruz. Bunu artık çaresiz bırakıyoruz arkadaşlar. Bir tek bu çerçevesinde eski anadan kalma yumurtalar vardı. Bu tarafını da inceleyelim. Genelde zaten yüzde doksan memeleri buralara takıyor arkadaşlar. Bu şekilde. Umarım görünüyordur. Biraz uzak oldu açı. Burada da yine bir meme varmış. Şimdi bu hortumcu arı diyorum ben arkadaşlar. Nedir bu hortumcu arı tabiri? Diğer arılar bal toplarken arkadaşlar bu arı aç kalıyor. Çerçevelerinde hiç balı olmuyor enteresan bir şekilde. Kışında en fazla beslediğim arı bu. Çok fazla. Yani üzerinden resmen kışın bile kekini eksik etmedim arının. Çünkü hiç balı yok. Ne kadar gelirse o kadar yavru atıyor arkadaşlar. Şimdi şunu bir sileceğim.
Tamamıyla kontrol etmek için meme kaldı mı kalmadı mı diye. Bakın şurada yine bir yeni başlangıcı var. Burada bir gizli meme gibi sanki şey kapalı yavru görüntüsü var memede. Artık bütün memeleri kestik. Şimdi bu tip arılar da arkadaşlar yavru çürüklüğü olma riski de çok oluyor. Çünkü arı beslenemeyince yavru, çok yumurta atıyor. Yavruyu besleyemeyince çok çabuk adi yavru çürüklüğüne yakalanıyor. Bu tip biriktirmeyen arılar. Ha bunların altından bunu bıraksak meme taksa biriktiren güzel bir arı çıkmaz mı? Çıkar arkadaşlar. Kesinlikle çıkar. Hani çıkmaz diye bir şey yok. Ama ve lakin ben işimi garantiye alıyorum. Emin olduğum, yani çalışmasından emin olduğum arıları arttırmaya çalışıyorum. Bu ana şu anda bu arıyı yüzde doksan ana arıyı sahiplendi bu arılar arkadaşlar. Şimdi bunun kek kısmını açıyorum. üç gün oldu bu kalemi koyalı. Dediğim gibi bir gün anasız bıraktık. Bir gün sonra başlamış olduğu memeleri kestik. Sonra geldik yine şey yaptık. Şimdi yine meme kontrolü yaptık. Zaten başka çerçevesinde daha memesi yok. Bir tane yavrulu çerçevesi vardı bunun. Onu da verecek bir yer bulamadığım için mecbur burada kaldı. Bundan yaptığım evin yanında diğer bölmedeki arıya hiç çerçeve koymadım. Yani, yani kendi çerçevesini koymadım. İki tane ballı çerçevesi vardı. Bir de iki tane de yeni mum koydum. Şimdi tekrardan ana arıyı aldığımız yere koyuyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi bugün oradaki keki yiyip ana arıyı çıkaracaklar. Yani artık bu arının hiçbir çaresi kalmadı. Mecbur bizim verdiğimiz ana arıyı kabul edecek.
Kek vermiştim yine beslensin diye. Arkadaşlar böyle ana arısı, ana arı kabul ettireceğiniz kovanlara şurup vermemeniz lazım. Çünkü arı şurup yiyip yedikçe şey yapıyor. Ana arının yumurta atmasını istiyor. Ana arıyı teşvik etmek istiyor. Daha çok kızışıyor. Bu da ana arıyı kabulleme olayını azaltan bir şey. Bakıyor bu ana arı yumurta atmıyor. Yumurta atmasını istiyoruz ama atmıyor. Ana arı yumurta atmıyor diye kabul ediyor. Bu sefer ana arıyı kesmeye kalkıyor tekrardan. Onun için benim sistemim bu arkadaşlar. Bu sistem en garanti ana arı kabul ettirme yöntemidir. Tabii ki hiçbir yöntem yüzde yüz değildir arkadaşlar. Bu yöntemde de illaki kabul ettirememe fire riskiniz olabiliyor ama yani yüzde doksanın üzerindedir bu yöntemde ana arı kabul ettirme. Şimdi arımızı kapatıyoruz. Yarın değil öbürsü gün birlikte açacağız. Ana arımız kabul olmuş mu? Yumurta atmış mı? Göreceğiz arkadaşlar. İşlemimiz bu. Tekrardan bir üstünden geçmek gerekirse ana arısını öldürüyoruz arkadaşlar. Arıyı sıkıştırıyoruz. Fazla çerçevelerini alıyoruz. Fazladan daha fazla alıyoruz ki arı sıkışsın, bir yere toparlansın istiyoruz. Yoğun bir şekilde arı bir yere kümelensin. Merkezde, en merkeze ana arıyı yerleştiriyoruz arkadaşlar. Çerçeveyi aralayıp. Tabi bunu bir gün sonra yapıyoruz. Eğer besleme yapacaksanız, kovanınızda hiç yiyecek yoksa, bugün ana arısını öldürdünüz, o gün arıyı yoğun bir şekilde besleyin. Bir stok yapsın. Ertesi gün açtığınızda eğer ana arı yavrulu, yumurtalı, açık yavrulu çerçeve bıraktıysanız o çerçeveyi kontrol edin. Meme başlangıçlarını kesin arkadaşlar. Bırakabiliyorsanız bütün yavrularını alın. Başka kovanınız varsa onlara verin. Oradan normal boş çerçeve, yani çerçeve değiş tokuşu yapın arkadaşlar. Ertesi günü bir gün sonra gelip bu işlemleri yapıyoruz. Meme temizliğini, ana arısını koyuyoruz. üç gün ana arı kafeste kapalı bir şekilde bekliyor arkadaşlar. üç gün sonra da geliyoruz. Ana arının tekrardan meme yumurta varsa tabii meme kontrolü yapıp memeleri kesiyoruz benim yaptığım gibi. Ve şu kek kısmındaki şeyi açıyoruz. Ana arıyı oradan kendileri yiyerek çıkarsınlar arkadaşlar. Keki temizleyerek. Bu videomuz da bu kadar. Dilimiz döndüğünce bir şeyler anlattık. Umarım faydalı olur arkadaşlar. Herkesin bir ana arı verme yöntemi var. Benimkisi de bu şekilde. Başka videolarda görüşmek üzere.